Eskiler yuvayı kurmak zor, yıkmak kolay derlerdi. Ancak artık yıkmak da kurmak kadar zor. Günümüzde çekişmeli boşanma davası açmak isteyen insanlar sadece harç ve vergi olarak en az dört bin lira para ödemektedir. Bununla birlikte avukat ücretleri baronun ücret çizelgesine göre yaklaşık yüz bin lira tutmaktadır ki bu sadece bir tarafın bir avukatı içindir. Bununla birlikte boşanma davası sonrasında açılacak olan mal ayrılığı davasında da evlilik birliği içerisinde edinilen taşınmazlar, arabaların değerine göre yine masraflar binlerce tuta, binlerce lira tutabilmektedir. E, hatta bazı boşanma davalarında tarafların durumuna göre beş yüz bin lira gibi masraflar çıkabilmektedir. Bu sebeple de artık boşanmak da evlenmek kadar çok zor. Düğün sırasında takılan takılar boşanma davasında dava konusu olmaktadır. Yargıtay'ın bu yönde birden fazla kararı vardır. Düğün sırasında takılan takılar boşanma sırasında kadına mı aittir, erkeğe mi aittir şeklinde farklı görüşler mevcuttur. Ancak gelinen noktada yapılan masraflara bakıldığında düğün sırasında takılan takılar artık avukata ait sayılabilir. Çünkü dava masrafları, boşanma masrafları oldukça artmıştır.